Merhaba Terazi ve yükselen burcu Terazi burcuna dahil olanlar. iki bin yirmi dört Haziran ayının son haftası olan yirmi dört otuz Haziran haftasının astrolojik haritada verilen bilgileri paylaşmak üzere yorumumuza başlayabiliriz. Öncelikle yirmi dört Haziran Pazartesi günü Merkür Neptün'le kare açıda ve Ay Kova burcunda seyredecek. Zihinsel açıdan özellikle bu Merkür ve Neptün'ün kare açısı zihinsel netliği azaltabilir ve yanıltıcı düşünceler veya karışık düşünceler, karışıklıklar gündeme getirebilir. Detaylara odaklanma ve pratik düşünme yeteneğinizde zorluklar yaşayabilirsiniz. İletişimde netlik sağlamak ve gerçekleri ayırt etmek bugün sizin için önemli olacak. Duygusal açıdansa ayın Kova burcunda olması duygusal bağımsızlık ve objektiflik arayışınızı arttırabilir. Özellikle duygusal olarak diğer insanlardan uzaklaşma veya duygusal bağlantılarda sınırlılık hissi yaşayabilirsiniz. Bugünü içsel dengeyi korumak, iletişimde net olmak ve duygusal ihtiyaçlarınızı anlamak için kullanabileceğiniz enerjiler aktif olacaktır. Zihinsel bulanıklık veya yanıltıcı durumlarla karşılaştığınızda içsel yol göstericinize yani sezgilerinizi dikkate almak ve sağlam temeller üzerinde ilerlemek önemli olacaktır. Ayrıca duygusal olarak bağımsızlığınızı ve objektifliğinizi koruyarak sosyal ilişkilerde de sağlıklı sınırlar belirtmekte fayda olacaktır. Ardından yirmi beş Haziran Salı günü Merkür Uranüs'le sekstil açı yapacak. Bunun terazi burcu bireyler için zihinsel yaratıcılığı arttıracağını söyleyebiliriz. Yeni fikirler üretebilir, problemlere yaratıcı çözümler bulma konusunda yeteneğinizi arttırabilir. Hatta bu yeteneğinizin daha da böyle farkına varabilirsiniz. Teknolojiye veya modern bilgiye ilgi, ilgi duyabilir. Bu alanlarda kendinizi geliştirmek için fırsatlar arayabilir. Eğer bu alanlarda akademik ya da mesleki bir kariyeriniz varsa bu alanlarda uzun süredir çabaladığınız bu modern bilgi ve teknoloji konusunda bir başarı elde edebilirsiniz bugün. Ayrıca bugün iletişimde canlılık ve dinamizm artacaktır. İnsanlarla daha kolay etkileşim kurabilir, fikirlerinizi etkili bir şekilde ifade edebilir ve başkalarının da ilgisini çekebilirsiniz. Sosyal çevrenizde yenilikçi ve ilham verici bir kişi olarak bugün tanınabilirsiniz. Merkür'ün Uranüs'le olan sekstil açısında değişime açık olmanızı ve hızlı değişen koşullara kolayca adapte olmanızı sağladığından rutinlerinizi yenilemek, esnek olmak ve çevrenizdeki yeniliklere hızlı bir şekilde uyum sağlamak için motive olmanızda yarar olacaktır. Bugünü kişisel ve profesyonel gelişim için kullanabilir, yeni fikirler keşfetmek, teknolojiyi kullanarak yeni beceriler edinmek veya iletişim becerilerinizi geliştirmek için harika bir zaman olduğunu bilin. Zihinsel olarak çok hızlı hareket etmek ve çok fazla farklı yöne dağılmak yerine odaklanmayı ve sağlam bir temel üzerinde ilerlemeyi de ihmal etmemeniz önemli olacaktır.
yirmi altı Haziran Çarşamba günü ise Merkür Satürn'le üçgen açıda ve Ay seyrine Balık burcuna devam ediyor olacak. Merkür'le Satürn'ün üçgen açısı iletişimde disiplinli ve mantıklı bir yaklaşım sağlayacaktır. Kararlılıkla düşünme ve iletişim kurma yeteneğiniz artabilir. Zihinsel olarak odaklanarak sorumluluk almak ve uzun vadeli planlar yapmak için güçlü bir motivasyon hissedebilirsiniz bugün. Ayın Balık burcunda olması ise duygusal derinlik, empati ve hassasiyet getireceğinden terazi burçları için bu başkalarının duygularını daha iyi anlama ve destek olma yeteneğinizi arttıracaktır. Hatta sanatsal ya da yaratıcı projelere yönelme, duygusal iyileşme ve içsel keşif için de uygun bir zamandır bugün sizin için. Ayrıca pratik zihinsel yaklaşımla duygusal dengeyi sağlamak önemlidir. Disiplin, iletişim ve planlama yeteneklerinizi kullanarak duygusal olarak da dengeli ve sağlam bir temel üzerinde hareket etmeyi bugün için hedefleyebilirsiniz. Ayrıca hem iş hem de ilişkilerde disiplinli ve sağlam adımlar atmak için bugünü kullanabilir, iyi kullanabilirsiniz. Zihinsel odaklanma ve pratik çözümlerle sorumluluklarınızı yönetirken duygusal olarak da derinlemesine bağlantılar kurma ve içsel huzurunuzu arttırma fırsatını değerlendirebilirsiniz. Ardından yirmi yedi Haziran Perşembe Merkür Venüs'le yarım kare açıda, Venüs Uranüs'le sekstil açıda olacak. Bu açılar terazi burçları için iletişimde denge ve uyum aradığı bir dönemi, bu dengeyi sağlamakta da zorlanabileceği bir günü gösterebilir. İletişimde yumuşaklık ve uyumu korumak önemli olacak. Ancak bu açıyla birlikte iletişimde anlaşmazlıklar veya yanlış anlaşmalar da olabilir. Yanı sıra ilişkilerde romantizm ve uyum ve de anlayış e, arayışı güçlü olacaktır. Sadece pratik zorluklar veya iletişim sorunları ortaya çıkabilir bugün. İlişkilerde beklenmedik hoş sürprizlere de işaret eden açılardır bunlar. Ayrıca Terazi burcu için ilişkilerde özgünlük, yenilik ve bağımsızlık arayışının da arttığını gösterecektir. İlişkilerdeki rutinleri kırarak yeni deneyimlere ve ilişki dinamiklerine açık olmayı teşvik eder. Yaratıcı ve ilginç insanlarla tanışma veya mevcut ilişkilerde heyecan verici gelişmeler yaşama şansı verecek enerjiler bu bir e, açılarda söz konusu olacaktır. Yanı sıra yeni ve ilham verici deneyimler yaşamak mümkündür hayatınızda. Bu açılar terazi burcunda bir araya geldiğinde ilişkilerinde denge ve uyum arayışını, aynı zamanda yeniliklere açık olmayı vurguladığı kadar iletişimde hassasiyet ve uyum sağlamak zor olsa da beklenmedik ve keyifli deneyimler yaşama potansiyelinin yüksek olduğunu bize söyler. Önemli olan ilişkilerdeki bu dengeleri sağlamaya çalışırken yeniliklere ve değişime de açık olmanız olacaktır. Ardından yirmi sekiz Haziran Cuma günü Merkür-Satürn kavuşumu ve Mars-Uranüs yarım kare açısı bizi karşılayacak. Bu kavuşum zihinsel odaklanma, ciddiyet ve disiplini simgeleyecektir. Terazi burcu Merkür-Satürn kavuşumunda iletişimde ve düşüncelerde daha fazla ciddiyet ve sorumluluk hissi yaşayabilir.
Mantıklı düşünme ve pratik çözümler arama eğilimi artabilir. Ancak aynı zamanda iletişimde aşırı titizlik veya katı düşünce yapısı da ortaya çıkabilir. Karar verme süreçleri daha dikkatli ve planlı olabilir. Ancak iletişimde açık olma ve esneklik göstermeniz önemli olacaktır. Mars-Uranüs yarım kare açısında ise ani ve beklenmedik olaylara, gerginliğe, hatta ani tepkilere işaret edebilir. Terazi burçları bu açıda ilişkilerinde veya sosyal etkileşimlerinde ani gerginliklere veya çatışmalarla karşı karşıya kalabilir. Hatta bunları kendisi yaratabilir. İlişkilerde bağımsızlık arayışı ve kişisel özgürlüklerin vurgulanmasıyla ortak karar alma süreçlerinde zorluklar yaşayabilirsiniz. Aceleci ve fevri davranışlar, tartışmalar veya ani değişimler bugün olası olacaktır. Bugün sakin kalmak, ani tepkilerden kaçınmak ve diğer insanların bakış açılarına açık olmak önemli olacaktır. Bu kombinasyon terazi burcu için hem zihinsel hem de duygusal açıdan bir dengenin sağlanması gerektiğini gösterir. Çünkü iletişimde ciddiyet ve disiplinle birlikte ani olaylara karşı esneklik gösterme ve gerginlikleri yönetme becerisi bugün sizin için ihtiyaç olacaktır. Özellikle ilişkilerde veya işbirliklerinde uzlaşmaya ve dengeli çözümlere bulmaya odaklanmak bugün sizin için faydalı olacaktır. yirmi dokuz Haziran Cumartesi günü Merkür Şiron'la kare açıda ve Merkür Plüto ile beşlik açıda olacak. Bu kare açı iletişimde ve düşüncelerde zorlanma veya yarar, yaralı hissetme durumunu işaret eder. Terazi burcundaki bu açı iletişimde hassaslık, yaralanabilirlik ve duygusal acıların ön plana çıkabileceği bir gün olduğunu bize gösterir. İletişimdeki zorluklar, yanlış anlamalar veya duygusal olarak dokunaklı konular gündeminize bugün gelebilir. Bu beşlik açı ise derinlemesine düşünme, araştırma yapma ve zihinsel güçlere işaret edecektir. Terazi burcunda gerçekleşince bu açı analitik yetenekleri güçlendirebilir ve detaylara odaklanma becerisi artabilir. Bu açılar terazi burcu için hem duygusal hem de zihinsel yönden bazı zorlukları beraberinde getirebilir. İletişimdeki hassasiyetler ve derinlik arayışı kendinizi ve başkalarını daha iyi anlama fırsatı verebilirken aynı zamanda duygusal zorluklar ve güçlükleri de getirebilir. Derinlemesine düşünme ve analiz yapma yeteneğinizi kullanarak olumlu ve yapıcı iletişim biçimleri geliştirmeye odaklanmak bugün sizin için önemli olacaktır. Ve son olarak otuz Haziran Pazar günü Merkür Uranüs sekstil açıda ve Ay Koç burcunda seyahat ediyor olacak. Bu açı zihinsel aktiviteyi ve iletişimi hızlandırır, yaratıcı düşünme ve orijinal fikirlerin ortaya çıkmasını da teşvik eder. Diğer yandan terazi burcundaki bu açı yenilikçi ve ilginç iletişim biçim, biçimlerini tercih etme eğiliminizi arttıracaktır. Yeni fikirler bulma, teknolojiyi kullanma ve beklenmedik çözümler bulma yeteneğiniz güçlenir. Karar alma süreçleri hızlı olabilir ve anlık duygusal tepkiler de ortaya çıkabilir. Ayın Koç burcunda olması duygusal olarak bağımsız olma ve liderlik yeteneklerini ön plana çıkarma isteğini vurgulayacaktır.
Kısacası bu kombinasyon terazi burcu için dinamik bir dönemi işaret edecektir. Zihinsel açıdan yenilikçi düşünme ve iletişim biçimlerini keşfetme fırsatı bulurken duygusal olarak da cesaretli ve kararlı olma eğiliminde olabilirsiniz. Yaratıcı projeler için uygun bir dönem olabilir ve çevrenizdeki insanlarla olan etkileşimlerde özgünlüğü ve farklılığı ön plana çıkarabilirsiniz. Ancak ani duygusal tepkilerin dengelenmesi ve diğerlerinin bakış açılarında anlama çabası önemli olacaktır diyebilirim. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın. Merhaba sevgili terazi. Kadim kehanet yöntemi tarotu kullanarak bu haftada her hafta olduğu gibi dört kartımızı seçtik. Kartlardan herhangi birinin yorumu sizin sorularınıza cevap olması halinde ya da ilham olması halinde aldım kabul ettim diyerek enerjiyi aktif hale getirebilirsiniz. İlk kartımız iş ve kariyeriniz üzerine gelecek olan yorumuyla Tılsım Onlusu kartı. Bu kart finansal güvenlik, başarı ve kalıcı sonuçları temsil eder. İş hayatınızda istikrar ve başarı dönemine girebilirsiniz. Geçmişteki çabalarınızın karşılığını alabilir ve işte kalıcı ve güvenli bir pozisyona ulaşabilirsiniz. Bu hafta kariyerinizde uzun vadeli planlar yapma ve geleceğe yönelik yatırımlar yapma fırsatı bulabilirsiniz. İkinci kartımız ise aşk hayatı ile alakalı olan Kılıç Üçlüsü kartı. Bu kart kalp kırıklığı, hayal kırıklığı ve acıyı simgelediğinden aşk hayatınızda bazı zorluklar ve duygusal yaralanmalar yaşayabilirsiniz. İlişkinizde anlaşmazlıklar veya ayrılıklar olabilir. Bu durum duygusal olarak zorlayıcı bir dönem geçirebileceğinizi göstermektedir. Kendinizi iyileştirmek için zaman ayırmak ve duygusal yaralarınızı sarmak bu hafta önem kazanacaktır. Üçüncü olan kartımızsa para ve finansal konular üzerine gelen değnek üçlüsü kartı. Bu kart genişleme, fırsatlar ve planlamayı temsil ettiğinden finansal konularda yeni fırsatlar ve genişleme dönemine girebilirsiniz. Geleceğe yönelik mali planlar yapabilir ve yeni yatırımlar düşünebilirsiniz. Bu hafta finansal hedeflerinizi belirleyip uzun vadeli planlar yapma zamanı olabilir. Fırsatları iyi değerlendirmek ve cesur adımlar atmak önem kazanacaktır. Ve son kartınız sağlık üzerine gelen Tılsım Sekizlisi kartı. Bu kart çalışma, ustalık ve sürekli çabayı simgelediğinden sağlık konusunda disiplinli ve özverili bir yaklaşım sergilemelisiniz. Yanı sıra sağlığınızı korumak ve iyileştirmek için düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme ve dinlenmeye özen göstermeniz gerekecektir. Bu hafta sağlık hedeflerine ulaşmak için sürekli çaba sarf etmeniz gerekebilir. Sağlığınıza yatırım yapma zamanı olabilir.
Genel olarak bu kartların kombinasyonundaysa iş hayatınızda istikrar ve başarı dönemine girerken aşk hayatınızda duygusal zorluklar yaşayabilirsiniz. Mali konularda yeni fırsatlar ve genişleme potansiyelinizin yüksek ancak fırsatları iyi değerlendirmek de önemli olacaktır. Sağlık konusunda ise disiplinli ve özverili bir yaklaşım sergilemek gerekecek. Özellikle duygusal yaraları sarmak ve geleceğe yönelik planlar yapmak bu hafta size yardımcı olabilir. Şimdiden iyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın.